Yiyor. Hergele yiyor da bizi uğraştırdı.
Bak bak.
Mamayı yalnız yemedi. O şeyi dökünce yedi. Video çekiyorum bak bunu. Güzel köpek ama korkuttu beni ya. Rahat durmuyor ki.
Yok yok ka karnı aç onun.
E karnı aç da müsaade etse doyuracağız.
Onları da kıtır kıtır var.
Ha şimdi yiyor. Az önce yemedi. Bak yağını yalıyor. Lan gelme buraya hergele. Bak onun parçalarını. O verdiği o yemi, yemi çok beğeniyorlar ya.
Yaş mama o tam et o böyle.
Onu bir de onun yağı var ya içinde. Onun yağını da çok yiyorlar.
Tam köpek maması işte.
Hayvan güzelmiş ama çok pis ya. Temizlenmesi lazım hergelenin. Değil mi lan? Çakal. Güzel hayvanmış. Kedi git, kedi git. Az önce verdiğim yemi yemedi. Şimdi çatır çatır yiyor.
Günaydın, burada oturabilir miyiz biz?
Çaktım ona otur işte hiç.
Gel. Bu çayda çay söyledim. Şey buraya gidelim.
Yedin mi lan? Ha, hala onun peşinde bak. Hala kutunun peşinde ya. Ya bırak çöpü. Bak, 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 onun hala çöpünün peşinde ya. Hayır. Hayır. Oğlum doymadın mı ya? Hala konser. Kadir abi. Hala konservenin peşinde.
Öyle de.
Kabının peşinde.
Onu yalamak istersen.
Ama çok temizlenmesi lazım bunun. Çok kaşınıyor ya. Hergele. Güzel. İri köpek ama. Ana kafaya gelmişsin. Haydi. Bay bay.